Looker Studio içerisinde biz herhangi bir alana yazılı olan ifadelerin içerisinde herhangi bir harfin geçip geçmediğini, bu harf de olabilir, metinsel bir değer de olabilir. Bunun geçip geçmediğini kontrol etmek için contains text ifadesini kullanırız. Bunun için yapmamız gereken şey, örnek vermek gerekirse Ali'nin içerisinde A harfinin geçip geçmediğini kontrol etmek ya da Fatih'in içerisinde A harfinin geçip geçmediğini kontrol etmek için bir contains text fonksiyonunu kullanmak gerekiyor. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, bu fonksiyon büyük küçük harf duyarlılığı olan bir fonksiyondur. Yani Ali'deki A harfi büyük, Fatih'teki küçük yazıldığı için bizim burada yapmamız gereken şey, hangisini arıyorsak bu duyarlılıkta e, fonksiyonumuzu yazmamız gerekiyor. Yeni bir alan ekliyorum buraya. Contains text yazıyorum. Burada ilk önce hangi alanda arama yapacağımı soruyor bize. Ad alanında arama yapacağız ve arayacağımız ifadenin de A olduğunu düşünelim. Buna contains text şeklinde bir ad verdim şu anda. Ve geliyorum. Bunu da tablomun içerisine ekleyelim. Boyut olarak. Şimdi A harfini arattırmıştık. Görmüş olduğunuz gibi. Burada A harfini küçük yazdığımız için Fatih'te true döndürürken e, Ali'de görmüş olduğunuz gibi false olarak döndürdü. İşte Mehmet ve Ahmet'te de A, Mehmet'te zaten A harfi yok. Ahmet'te olan A harfi de büyük, gördüğünüz gibi büyük olduğu için gene onun içinde false değerini döndürdü. Burada iç içe ifadeler yazabiliriz. Buna örnek vermek gerekirse şöyle düzenleyelim. Daha önceki videolarda Concat'te biz aslında bu ifadeleri birleştirebileceğimizi, ad ve soyadı birleştirebileceğimizi görmüştük. Örnek veriyorum. Ad ve soyadı tireli bir şekilde birleştirelim. Ve bunun içerisinde bir ifade arayalım. Şöyle yapalım bir. Yeni ifademiz bu. Yani ad ve soyadının birleşmiş olduğu bir ifade. Bunun içerisinde arayacağımız ifade yeni A harfi olsun. Bunu bu şekilde yazdığımda ilk önce ad ve soyadı birleştirecek, arada tire olacak şekilde ve içerisinde A geçenleri bize gösterecek. Küçük A geçenleri. Bakın bu sefer en sondaki metinde de bir true değeri döndü. Bu true değerin dönmesinin sebebi iki ifadeyi birleştirdiğimiz için buradaki Yavuz'un içerisinde A harfi olmasından kaynaklı olarak e, contains text ifadesi bize true değerini döndürdü.